Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Uşak Eşme'den seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda gerçekten başarılı bir hanımefendi var. Ümit Hanım'la birlikteyiz. Kendileri bu bölgede market üzerine faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Bakalım bu alanda Eşme bölgesinde vermiş olduğumuz hizmetler, faaliyetler neler? Kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Öncelikle hoş geldiniz Ümit Hanım programımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin güler yüzlülüğü ve misafirperverliğiyle çok daha iyi olduk diyelim. Şimdi öncesinde tabii ki de ben marketimizden bahsedeceğim. Ama biraz sizleri tanımak istiyorum izleyenlerimiz için. Ne kadar zamandır bu sektörün içerisindesiniz?
2019 yılında Minimax şirketini kurduk. Marketlerle başladık. Yanında Minimax mutfağı da kurduk. Orada da fast food ürünlerimiz var. Yani 2019 yılından beri hizmet vermekteyiz.
2019 yılından beri marketler alanında hizmetlerinizi veriyorsunuz. Aynı zamanda böyle mini mutfak alanında da faaliyetleriniz var. Şu anda Eşme bölgesinde iki şubemiz mi var?
Şu anda iki şubemiz var.
İki şubemizle Eşme halkına burada hizmet vermeye devam ediyor aslında Ümit Hanım ve ekibi.
Evet.
Şimdi burada artık öncelikle marketimizden başlayalım. Öncelikle marketlerimizden biraz bahsetmenizi isteyeceğim. Baktığımda ürün yelpazesi ve ürün grupları olarak gerçekten geniş yelpazeye sahip bir marketsiniz. Biraz bize ürün gruplarınızdan bahseder misiniz?
Et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri, temizlik grubu, onun dışında gıda,
Temizlik.
temizlik, aynen temizlik, gıda, genel yani market reyonlarımız var.
Yani genel anlamıyla aslında bir markette olması gereken ürünler mevcut. Aynı zamanda ekstra olarak ürün yelpazesi geniş derken bunu kastediyordum. Aslında çok çok hemen hemen büyük marketler dışında olmayan ürünler de sizlerde var.
Evet,
Aslında buraya baktığımda işte böyle mini raflar var. İşte porselenden tutun ki işte ev eşyaları vesaire.
evet, evet.
Bunlara da marketlerinizde yer veriyorsunuz.
Evet, onlara da veriyoruz. Kozmetik ürünlerimiz de var. Şarküteri bölümümüz var. Yani genel olarak herkesin ihtiyaçlarını geldiğinde burada karşılayabilecek ürünlerimiz var. Onları da özellikle sektörde öncü lider markalardan temin ediyoruz. Bu konuda da hani müşterilerimizin memnun olduğunu düşünüyorum.
Aslında ben de tam oraya değinecektim. Marketteki ürünleri seçerken söylemiş olduğunuz gibi hani işinde öncü olan firmaları genel anlamıyla sanırım markaları tercih ediyorsunuz burada reyonlarınızı doldururken diyebilirim. Aslında reyonlar, ürün grupları gayet geniş. Aslında işte pandemi dönemiyle birlikte de aslında bu market alanında da büyük bir yoğunluk oldu diye düşünüyorum. Bundan dolayı da sanırım böyle marketteki reyonları sizler elinizden geldiğince bir evin ihtiyacı neyse ona yönelik doldurmaya çalışmışsınız.
Kesinlikle öyle. Hani marketimize girdiğinde insanlar bütün evin ihtiyaçlarını karşılayıp çıkabilirler yani. Gıdadan işte temizliğe kadar, sağlığa kadar.
İşte kişisel bakımdan tutun ki bir evin ufak tefek ihtiyaçları ya da işte demirbaşları, bunun dışında temizlik ürünleri, temel gıdalar, bunların hepsini zaten birazdan bir yan ekranda da olmak üzere zaten marketimizi çok daha detaylı göreceksiniz. İki şubemiz var dedik. Şu anda biz birinci şubedeyiz. Tabii diğer şubeden de sizler için birkaç tane görüntü derledik diyebilirim. Şimdi reyonlarla alakalı şunları da konuşmak istiyorum. Marketlerde zaten en çok dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi de reyonların sıklıkla takip edilmesidir diye düşünüyorum. Şimdi tarihten, son kullanma tarihinden olabilir. Özellikle şarküteri alanındaki ürünlerimiz için. Reyonları sık sık ya da ne sıklıklarla kontrolünü sağlıyorsunuz burada?
Zaten stok yapmıyoruz. Aylık alıyoruz ürünlerimizi. Aylık aldığımız için de son kullanma tarihi geçmesi pek mümkün değil. Ve elemanlarımız da çalışanlarımız da devamlı takibini yapıyorlar. O konuda kesinlikle dikkatliyiz. Çünkü insanların, yani özellikle gıdada, ette, süt ürünlerinde sağlıklarıyla oynamak istemeyiz.
Burada bunun önüne geçmek adına da gerek sizler gerek zaten buradaki ekip arkadaşlarımız da reyonları sıklıkla kontrol ediyorlar. Aynı zamanda zaten stok yöntemiyle de çalışmıyorsunuz. Taze taze aslında buradaki reyonlardaki ürünlere sahip olabilirsiniz. Bu da söylemiş olduğunuz gibi insan sağlığı bakımından da önemli noktalardan bir tanesi. Tabii her ürün için geçerli değil ama özellikle tüketeceğimiz hazır gıdalar için bunlar fazlasıyla önem taşıyor. Şimdi aslında market bölümünde ürün gruplarımızdan bahsettik sevgili izleyenler. Yani bir markette olması gereken birçok ürün var. Hatta eksiği yok fazlası <laughs> var bile diyebilirim bu noktada. Aynı zamanda bir önceki şubenizi ziyaret ettiğimizde sizler için görüntülerini aldık. Mini mutfak demiştiniz değil mi?
Minimax Mutfak.
Evet. Minimax mutfak alanında da böyle çok tatlı bir bölüm oluşturmuşsunuz. Biraz da bu bölümden bahsetmenizi isteyeceğim sizlerden.
Orada da pizzamız, özellikle pizzamız çok güzel, çok beğeniliyor. Onun dışında fast food ürünlerimiz var. İşin ehli yapıyor. Ustalarımız çok iyi. Hijyenik, kesinlikle hijyenik ve
Aslında şöyle diyebilir miyim? Böyle fast food alanında hani direkt al ye tarzında böyle çabuk tüketilebilen ürünler çıkartıyorsunuz.
evet.
Zaten bizler de ustamızı görmüştük. Bizler için de birkaç ürün hazırladınız. Lezzetleri oldukça iyi. Minimax Mutfak olarak gerçekten güzel ürünler çıkıyor lezzet bakımından da. Aynı zamanda tatlı çeşitleri vesaire de gayet vardı.
Evet, tatlı çeşitleri de var. Günlük menümüz var. Hem ev yemekleri olarak hem çalışanlarımız ondan yiyebiliyorlar.
Ev yemekleri olarak.
Hem de ev yemeği yemek isteyenler oradan karınlarını doyurabiliyorlar.
Yani diyelim ki alışverişe geldiniz, toplu bir alışveriş yapacaksınız. Aynı zamanda yoruldunuz.
Diyelim ki Minimax Mutfağı kesinlikle bir çay ya da işte aparatif birkaç ürün, bunların hepsini alabilirsiniz, tüketebilirsiniz Minimax Mutfak sayesinde.
Çay içelim dediniz. Evet.
Aslında bu düşünce de oldukça akıllıca, sizin fikriniz miydi?
Benim fikrimdi. <laughs>
Burada aslında yemek anlamında da küçük bir restoran, küçük bir kafe diyebilirim. Hemen zaten yan tarafında ikinci şubemiz olan Minimax Marketimiz var. Burası da diğerlerinden bağımsız aslında, sanırım daha büyük bir şube.
Evet, daha büyük bir şube. Yani orada TOKİ'de olduğu için TOKİ'de biraz bazı şeylere ulaşmak güç. O yüzden mutfak kısmı da olsun istedik. Çünkü orada hazır yiyecek hemen hemen hiçbir şey yok.
Bölgedeki eksikliği sanırım öncelikle fark ettiniz.
Aynen, aynen. Çalışmalarımızın hepsinde zaten insan odaklı çalışıyoruz. İnsan odaklı olunca da insanlara nasıl yardımcı olabilirim, ne konuda eksiklikler var, onları tamamlamaya çalışıyoruz. Bu durumdan da müşterilerimiz gayet memnun.
Aslında burada verilebilecek, Eşme halkına verilebilecek olan hizmetler, Eşme halkının eksikliklerine göre analizler yapılıyor. Öncelikle bu analizler sonucunda tamamen insan odaklı çalıştığımız için eksiklikler gideriliyor bölgede.
Evet.
Aslında tamamen burada yoğun bir çalışma var sizler tarafından yapılan.
Evet.
Peki bu güzel ve yoğun çalışmanın karşılığı nasıl? Şu anda müşteri memnuniyetleri bölgede nasıl?
Müşteri memnuniyeti iyi. Yani güzel tepkiler alıyoruz. Biz çalışanlarımızla, tedarikçilerimizle, aynı zamanda müşterilerimizle aile olduğumuzu düşünüyoruz. Zaten bahsederken çoğu zaman ben Minimax ailesi diye bahsederim. Yani içine sevgi koyuyoruz biz. Bundan da memnun olduklarını düşünüyorum. Yani kendi yemeyeceğimi markete koymuyorum, kendi kullanmayacağımı markete koymuyorum. Bütün ürünlerimiz kaliteli.
Evet. Kaliteden de ödün vermemek gerçekten çok önemli Ümit Hanım.
Kesinlikle.
Özellikle yani en temel ihtiyaçlardan biri olan gıda dediğimiz andan itibaren aslında akan sular duruyor bu noktada.
Evet.
Müşteri memnuniyetleri oldukça olumlu şu anda. Peki kaç kişilik bir kadroyla ortalama hizmet veriyorsunuz?
12-13 değişiyor yani zaman zaman oluyor.
Tabii sezona göre artış ya da azalış gösteriyor olabilir ama sizler sanırım sürekli işin başındasınız ve çalışanlarınızı yakından takip ediyorsunuz.
Aynen, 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 aynen. Her zaman, her zaman, her zaman. Dediğim gibi ben onların patronu değilim, ablasıyım, kardeşiyim. Yani o şekilde aile olduk. Birlikteyiz, hep birlikteyiz. Beraber istişarelerde bulunarak kararlar alıyoruz. Her konuda yeni ne getirebiliriz, nasıl istekleri var insanların. Aynen, müşteri memnuniyeti bizim için önemli. Kendimizi geliştirerek devam ettiğimizi düşünüyorum.
Aslında burada yapmış olduğunuz en önemli çalışmalardan bir tanesi de kesinlikle müşterilerin isteği doğrultusunda hareket etmek. Buraya belli başlı bir takım ürünler ya da markette hadi bu da olsun, hadi bu da olsun diye ürünler gelişigüzel getirilmiyor. Tamamen talep ne, ne isteniyor, arz nedir? Aslında arz taleple birlikte siz burada ilerliyorsunuz, çalışanlarınız ve siz. Bu da zaten müşteri memnuniyetini beraberinde getiriyor demiştik. Peki burada Minimax'ın farkı nedir? Tabii ki de marketler olarak birçok marka var, birçok firma var. Meslektaşlarınız da var, rakipleriniz de var. Minimax'ın ayrıcalığı nedir? Bize çok kısa bundan da bahsedin.
Kurumsalız. Dediğim gibi kendimizi geliştiriyoruz. İstekler doğrultusunda, güncel hayat doğrultusunda neye ihtiyacımız var? O konuda yeniliyoruz kendimizi. Hijyeniyiz. Ürünlerimiz kaliteli. Onun dışında güler yüzlü, mutlu bir personelimiz var.
En önemlisi.
Yani hayat tek başınıza yaşanmıyor. Sosyal varlıklarız. Yani çalışanıyla, müşterisiyle, tedarikçisiyle, hepsiyle gerçekten aile olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Söylediğiniz şey doğru ki hizmet sektöründe faaliyet gösteriyorsunuz.
Aynen, hizmet.
Hizmet sektöründe en önemli olan şeylerden bir tanesi zaten alacağımız üründen de önce güler yüz. Tabii ki de bir markete girdiğimizde güzel karşılanmak, güler yüzle karşılanmak, hoş karşılanmak bizi çok daha mutlu ediyor. İşini severek yapan personelle birlikte çalışıyorsunuz. Aslında bunda biraz sizlerin de katkısı var diyebilirim. Kullanmış olduğumuz bir sosyal medya hesabı, bir web sitesi olabilir. Varsa adını izleyenlerimiz için söyleyelim ki onlar da sizleri yakından incelesinler.
Instagram'da MİNİMAX Marketler olarak takip edebilirler. Facebook'ta da aynı şekilde Minimax olarak bulabilirler.
MİNİMAX Marketler olarak arama yaptığınızda zaten direkt burada Ümit Hanım'a ulaşabilirsiniz. Marketlerimizi, ürün ürün gruplarımızı çok daha detaylı inceleyebilirsiniz. Arada böyle kampanyalar yapıyor musunuz?
Tabii ki. Hatta bugün kampanyamız var. Yerel marketleri, buradan da bir mesaj vermek istiyorum. Yani ulusal marketlerden ziyade yerel marketleri seçmeleri insanların kendi ceplerine geri dönüş sağlayacaktır. Kurumsal marketler olduğunuz bölgede vergi ödemiyorlar. Ama yerel marketler vergi ödediği için olduğunuz bölgede, ilde Maliye Bakanlığı'ndan geri 5 ya da 6 civarında, %5 ya da 6 civarında bu geri dönüş sağlıyor. Bu da ekonomide o bölgede size geri katma değer olarak geliyor. İnsanlardan ricam etrafındaki yerel marketlerden, hani bu biz de olabiliriz, başkası da olabilir, yerel marketlerden alışveriş yapmaları. Hem daha sıcak bir ortam, tanıdığınız bir yüz, hem de dediğim gibi kendilerine geri dönüş sağlayacaktır.
Programımıza katıldığınız ve sektörünüzle alakalı bizleri bilgilendirdiğiniz için, izleyenlerimizi bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Röportajımı bitireceğim. Bitirmeden önce söylemek istediğiniz son cümlelerinizi alıp bitirelim artık.
Sloganımız bizim minimum fiyat maksimum kazanç Minimax olarak. Burada halkımızın yanındayız ve müşterilerimiz bizim sadece müşteri değil, onlar aynı zamanda misafirlerimiz. Çalışanlarımızla birlikte onları memnun etmek için istekleri doğrultusunda çalışarak elimizden geleni yapacağız. Hepsini, herkesi bekliyoruz.
Tekrardan teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Biz Ümit Hanım'la röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Gerçekten sizlere Uşak-Eşme bölgesinde oldukça kapsamlı bir marketten seslendik. Birazdan sizleri bu güzel marketlerle baş başa bırakacağım. Buradaki ürünleri, ürün gruplarını, Minimax mutfağı çok daha detaylı göreceksiniz. Zaten sosyal medya hesaplarını sizler için söylemiştik. Sizler de sosyal medya hesaplarını takibe alarak Ümit Hanımların firmalarını çok daha detaylı inceleyebilirsiniz. Şehirden Haberler programı yolculuğuna Uşak-Eşme'de kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyoruz.